Deniz kaplumbağaları sürüngenler sınıfına ait bir tür. İnsanlarla çok iç içe yaşıyorlar. Özellikle turizm mevsiminde tatil yaparken Türkiye'de veya Akdeniz kıyılarında veya dünyanın herhangi bir yerinde deniz kaplumbağalarıyla sıklıkla karşılaşıyoruz. Deniz kaplumbağalarının yaşamını tehdit eden ana faktörler iyi planlanmamış yapılaşma en başta geliyor. Kıyı alanlarında yaşam alanlarının kaybı, sanayileşme, kıyı alanlarında yoğunlaşan sanayi bölgeleri var. Aynı zamanda plastik kirliliği, onunla birlikte balıkçılık faaliyetleri sırasında hedef dışı, tesadüfi olarak ağlara veya balıkçılık av araç gereçlerine takılmaları var. Bir de son yıllarda özellikle gündemimizde çok konuştuğumuz iklim değişikliği geliyor. Etkilerini kısa vadede göremiyorsunuz. Çok uzun süre izlemeniz ve veri toplamanız gereken bir konu. Su seviyelerinin yükselmesi, kum sıcaklığının artması başlı başına deniz kaplumbağalarını etkileyen ana faktörler. Deniz suyu sıcaklığı arttıkça yuvalamanın alanı genişleyebiliyor. Mesela şu anda iri başlı deniz kaplumbağası karetta karetta için en öncelikli yuvalama alanları Türkiye ve Yunanistan'da ve Kıbrıs'ta. Deniz suyu sıcaklığının artışıyla birlikte işte İtalya'da mesela yuva sayısında artış tespit edilmiş. Daha batıya doğru bir kayma görülüyor yuvalarda. Ya da bizim klasik olarak Akdeniz kıyılarımızda tanımladığımız yuvalama alanlarımız var. Mesela Ege'de yuvalama kayıtları çıkıyor ya da beslenme alanları genişliyor. Çanakkale'ye kadar, Çanakkale kıyılarından, Kuzey Ege'den beslenme ile ilgili veri artışı var.